Günaydın. Başlıyoruz. Ceviz toplamaya gidiyorum. Heh, söyle. Burada da var.
Ben onları hiç görmedim.
Şunlar mı?
Hı. Hı, kuzularım benim.
Kesin çürüktür.
Söyleyecek. Söylüyor bak. Çürük olur mu? Var daha orada vardı bunda.
Puh. Fasulemiz iyiymiş.
Bak bu sene daha iki oldu. Seneye daha da güzel olacak Allah'ın izniyle.
Puh. Biraz çürümüş mü ya?
Yoo, canımın içi. Severim seni kız. Seneye daha çok ver bak. Yoksa de baban keser sizi.
Annem annem bana bu kadar söylemiyor. Cevizleri daha çok seviyor.
Babanız keser sizi bak. Yerin daha çok verin ha.
Babamız dediği de babam.
<laughs> Evet baba.
Atacağım internete.
Ha.
<laughs> Güzelmiş. Çekmiyorsun deme. <laughs> Beni hiç çekmiyorsun deme. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne var ne yok?
Salatalık satıyoruz.
Ne kadar kilosu?
Kilosu beş lira, sana bedava.
Vay adamsın.
Sen de adamsın abi.
Sıkılıyorum, çok sıkılıyorum. Bir balkon yapayım. Buradaki de kurumuş. Bizim sarmaşık kurumuş. Evet, burada da sıkıldım. Şimdi de biraz dışarıda sıkılayım. Bura benim yaşadığım ev. Gideyim biraz bahçede sıkılayım. Evet, bahçem. Burada bahçemiz. Burada bizim sokağımız. Buraya da yakında inşaat başlatacaklar. Bunlar da annemin çiçekleri. Benim ikinci evim burası. Buyur Metin abi.
Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Söylemek istediklerini...
Maskeli günlerimiz inşallah biter.
Zor abi ya.
Ben gene de ümitkarım.
Ümit var.
Ümit var bende.
Kankamla birlikteyiz. Puslu görünüyorsun. Sıkıntı olmaz değil mi? Evet, şu anda Sedef Eşarp'ta. Dediğim gibi bura benim ikinci evim de olabilir. Hani çarşıya indiğim zaman muhakkak uğrarım buraya. P T T personeli işe gitmemiş.
Alakası bile yok. Şu anda Kırıkkale Spor'un stadyumu için çekiyorum ama orayı çekmiyorum ya. Tren istasyonuna da tren yoluna da gelmedim demeyeyim değil mi? Güzel mekan. Evet, son demlerimizi Mısırcı'da yapıyoruz. Bu da Sefa. Bu da mısır. Burası da Zafer Caddesi.